YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P S beş hoparlör nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte elinizdeki hoparlörün jack veya A U X birimini, e, P S beş cihazınıza uygun hale dönüştürmeniz gerekecektir. Yani burada aslında, e, yapacağınız şey sadece bir dönüştürücüye ihtiyaç duymak. Bununla birlikte hoparlöre, e, PlayStation beşe bağlayabilirsiniz. E, ve ekrandaki aşamaları da tabii ki takip edeceksiniz. E, bu jack olabilir, A U X ya da başka, e, girişler de olabiliyor hoparlörde. E, bunu da sizlere söyleyelim. Bununla birlikte artık, e, PlayStation beşteki, e, tüm sesler hoparlörden gelmeye başlayacaktır. Ekrandaki aşamaları da takip edeceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.